Yaşantımız önce çok güzeldi bak. Sinemamız vardı, pazarımız açılırdı, çarşımızda her şeyimiz vardı. Şu anda Çoğulhan'ın hayatı öldü, bitti. 8 bindi, şimdi herhalde 1500 nüfus kaldı. Parası olan taşındı gitti, parası olmayan da kaldı külün içinde. Kanser çok, bizim köyden gidenler hep kanserden öldü. Anam kanserden öldü, babam kanserden öldü, kaynım kanserden öldü. Hepsi bundan yani. Neyden oldu? Kim ölmüş? Kanserden ölmüş, Çoğulhan'dan. Hep ne diyorlar, sizin köyler kanser. Neden? Yani herkes para kazanıcı diye hayatla oynamak günah. Kurban oldum abi. Duysunlar sesimizi ya, duysunlar. Millete yazık günah, çoluğumuza çocuğumuza günah.